Ah insanlar, vah insanlar, haline di vah insanlar, kaderini çizmişler ya. Ah insanlar, ah insanlar, ah insanlar, ah insanlar. Nuru güzel Resul gelse taşlarlar o, o insanlar. Aldatıcı şu dünyada bulmuşlar bu, bu insanlar, bulmuşlar bu, bu insanlar. Ah ağlama can Resulüm, seni çok seviyorum. Taşlar sana değil bana, gelsin Resul, Resulullah, gelsin Resul, Resulullah. Gözlerimde yaşlarımla sana geldim can efendim. Seni candan çok seviyorum. Taşlar sana değil bana, gelsin Resulüm, Resulüm. Annem babam sana feda olsun efendim Muhammed'im. Senin gibi bir aşk bulunmaz şu zamanda, ah Resulüm, şu zamanda, ah Resulüm.